Bu videoyu izleyenlerin %90'ının hayali işte bu ev. Bitez'deyiz ve 3.6 dönüm içerisindeyiz. Bu evi kim tasarlarsa tasarlasın bu arazi bundan daha iyi kullanılamaz. 550 metrekare kapalı alanımız var. Tam müstakil bir villadayız. Efendim ana binamız 3+1. Misafir evimiz var 3 tane de ama onlar ana binadan ayrılmış. Bulmuşken hayatta kaçırmam. Hem de havuz manzaralı ağaçların karşısında spor yapıyorsunuz. E daha ne olsun? Kışın misafiriniz geldi ama kapalı alanda kalmak istemediniz. O zaman burası tam size göre. Çünkü burada şöminesi olan dört cephesi cam kış yaşam alanı da mevcut. Üstelik harika bir de barı var. İddia ediyorum Bitez'de bu kadar büyük salonu olan bir ev görmediniz. Merak ettiğiniz diğer detaylar için bizi takip etmeyi ve randevu almak için de aramayı unutmayın. Görüşmek üzere.